Arkadaşlar bugün Minecraft Survival çekiyoruz.
Yo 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 yara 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 sana dayım para.
Ee, önemli duyuruda size bir şey demiştim. Onu izlerseniz şu anda neden böyle elmas zırh giydiğimizi ve ne giydiğimi ve ne orada da şey olduğunu anlarsınız. E, yapılmış bir tane ev ve neden böyle kötü kehanet aldığımı da anlarsınız.
Yarasa yarak sokarlar, bana yarasa
Çağan artık susar mısın? Neyse, hangi köye gidiyoruz biz?
Uzayın uzaydaki şaka şaka. Yani sürekli şunu düz durduramıyorum.
Uzayda köy mü var lan?
Ee, dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yıl önce keşfedilmiş.
O zamanlar insanlık bile yoktur bence. Burada baya bir kömür varmış ha dağın başında.
Yo, Adem, Havva, Adem ve Havva vardı. Çünkü dünya milyar yıldan beri bak. Ben dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz diyorum. Yani bak milyon. Milyon yıl önce ama Adem ve Havva bunlar ne zaman yaşamış?
Bundan bir on bir bin yıl önce falan yaşadı onlar.
on bir bin yıl değil. Milyar yıl önce.
Milyar yıl önce daha e, dünya oluşuyordu. Defalarca süreçlerden geçti.
Oluştu işte.
Dinozorlar geldi, dinozorlar öldü. Ondan sonra dünya yine kendini yeniledi. Dünya buz çağına girdi. Ondan sonra buz çağından çıktı. Dünya ilk başta oluşturulduğunda her yerde lav vardı ve lavlar kurudu. Ondan sonra her yerde su vardı. Her o sular da kurudu. Ondan sonra yaşanabilir hale geldikten sonra dinozorlar geldi. On, onlardan sonra bayağı karmaşık bir şey işte. O milyarlarca yıl işte dünya oluştu aslında.
Ondan sonra işte Adem'le Havva.
Ondan sonra Adem ile Havva geldi dediğim gibi. Yani bir on bir bin yıl önce filan. Neyse artık biz köye gidecek miyiz?
Tolga e, e, yarımı oraya geldi. Yarı.
Hmm, aa, hmm. Okey. Dream yapamayacağım sanırım. Ah! Yanlış yere koydum.
Şimdi dur ben Dream'e özel bir yer hazırlasam. Abi. Tolga altına e,
Hayır, gitmiyor. Ama Nether'da yaparsam biraz tehlikeli olur bu. End'de de aynısı.
çünkü iki kere tıklayıp patlatabiliyorsun.
Evet. Dream yapayım derken <laughs> kötü şeyler olabiliyor.
Ancak bunu Dream yapabilir.
Yani zor bir şey ama yani
Tolga Dream kaç yaşında biliyor musun?
hayır. Onun hakkında hiçbir kişisel bilgi yok sanırım.
Gerçek adı
Yani çünkü kendi hiçbir zaman göstermiyor Dream. Nedenini bilmiyorum. Gizlilik politik politikasından dolayı olabilir bence.
görmüyorsam görmüş olabilirim. Tolga e, şeyini biliyor musun? Yaşını.
Hayır. Ama erkek, onu biliyorum.
Ne? Kaç yaşında?
Erkek lan, onu biliyorum.
Tabii ki erkek.
Ama sanırım kırk yaşlarında filan galiba.
Adı ne?
Adını da bilmiyorum arkadaş, hiçbir şeyini bilmiyorum.
Araştırsana bir Google.
Hmm, tamam belki onlar onları da bulamayız sanırım da. Neyse o şey neredeydi ya öykü? Geçen önümüzde tundra var ha.
Ee, burada değil.
Yani buzlu bir yer. Buzlu bir tane biyom var.
Tugar gel gel. Orada değil.
Neredeydi?
Gel Tugar. Arkama binebiliyor musun?
Hmm, hayır.
Atım bak. Seni özel bir yere götüreceğim. Evet burası.
Onu yara itmeyecektin değil mi?
Diyecektim tabii ki de. O benim hiçbir şey yapmadım. <laughs> Canım atım demek.
Hayır. Yani o atı hiç ikimiz de sevmediğimizden <laughs> dolayı öyle bir şey demeni beklemiyorum.
Burası bizim ev değil mi?
Evet, bura bizim ev.
Evet buradan bizim ev gözüküyor ha.
Evet, bayağı uzaktan gözüküyor.
Şimdi beni takip et Tugar. Abi yollarda kulü kulü abi. Kulü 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 kulü.
Guluk guluk abi. Sen niye bütün animasyonların guluk guluk?
Söyleyeyim çünkü kulü her şey, her şeye uyuyor. Mesela bir şey kırarken kulüp kulüp.
Hiçbir şeye uymuyor bence. Sadece yüzerken. Ya gelse bir insan kırarken guluk guluk. Aa! Yapma lan. Ve dost ateşi kapalı mı?
Ya yarış mı var?
Evet. Ve dost ateşi niye açık? Yok, kapalı. Yok, açık. Evet açık.
Tugar zaten tavuğumu diyor. Ay tavuk diyorum. Köpeğimi diyor.
E tam da az kalsın düşüyordum senin yüzünden.
Yanlışlıkla vurdum.
Evet de az kalsın düşüyordum işte.
Ama gel. Tugar elli P V P atsa kim kazanır? Sen mi ben mi?
Hmm, baskın başladı. İlk başta bir uyuyalım.
Baskı, baskı, baskı. Tugar uyum. Dur. Dur spawnımızı alalım şuraya bir.
Şu an uyuyalım yoksa etraftaki creeperlar falan da onlara yardım eder.
Uyuyamıyoruz ki ama.
Hmm, tam bir gece olsun. Hı, tamam uyuyabiliyoruz şimdi.
Hadi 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 seri.
Nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar?
Çağan oradalar, ben gördüm. Yüzerek geliyorlar. Banyo yaparak.
Kendi üstünden gitti değil mi şu an?
Evet de çok fazlalar. Oh zümrüt harika.
Zümrüt çıktı mı?
Evet zümrüt çıktı iki tane.
Dur, ben zümrüt başı olacağım. Çok fazla. Tugay al şu zümrütü. Sen zümrüt başısın.
Zümrüt başı.
Zümrütler bizim için önemli. Ne yapabiliyoruz bilmiyorum.
Yani onlarla takas yapabiliyoruz sadece, bir de blok, yap blok yapabiliyoruz o kadar.
Zümrütler
Hiçbir işe yaramıyorlar neredeyse de köylülerle takasta işe yarıyor.
nereden geliyorlar?
Ee, bakıyorum da ben göremedim. Hı, burada büyük bir ağaç varmış. Buradan bakayım. Harbi lan nereden geliyor?
Geldi, geliyorlar. Yine aynı yerden geliyorlar.
Ah!
Ben daha tahtan aldım. Zümrüt güzel ya.
İçimden geçmeye taktiğini uyguluyorlar.
Güzel. Keskinlik ve tek dokunuşlu balta. Güzel.
Hmm, Chanson mobu ben öldürdüm.
Yemek ya, yemek yemek yemek. Keşke Tugay bizim altın elma yapmamız gerekiyor ya.
Hmm, aynen. <gasps> Yanlışlıkla çıkmış olabilirim yine.
Tugay çıktı. Lütfen.
Hmm, tamam ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar.
Bir tane mum kaldı.
Arkadaşlar e, hemen geri geldim ben. Ben bir tane vardı, onu da gördüm şimdi. Şuralardaydı. Evet burada. Şansım mob ben. Ah! Çok kasıyor oyun ya. Niye böyle kastı? Koluna geçer geçmez kastı.
Zümrüt başı zümrütlerini alacağım.
Hmm. Tamam.
Kaç tane zümrüt oluyor toplam?
on dört tane.
Sen, sen, sen.
Ne?
Buradan geliyorlar. Cadı da var.
Cadı. Ben direkt cadıya gidiyorum. Tepeden gel. Oo, iki tane cadı var.
Sen gel, sen gel. Şimdi bir tanesi öldü.
Ne kadar mob kaldı?
Hmm, ben de şu anda bir tanesini kesiyorum. O da cadı.
Ha, bir cadı daha buradaydı. Ha. Lan oğlum zehiri, zehir mehir bir bir de bir şu.
Aa, şu an ben bir tane daha buldum. Şimdi onu öldürüyorum. Tamam, o öldü. Oha! Öleceğim lan. Zehirden dolayı.
Ben de.
Şu an benim kendimi koruma altıma almam lazım. Ne kadar uzun zehirmiş lan bu.
Ben galiba zehirden öleceğim.
Benim yarım kalbim kaldı.
Öldüm ben.
İki kalp. Yavaş yavaş doluyor. Oo, çan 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 çok zor uyandırıcı var. <gasps> Çan arkanda. Baltalı köylü. Onu ben hallediyorum. Öldü.
Lan uyandırıcı.
Ah! <laughs> Çok zor bunlar. Ben de öleceğim. Ben ben de öleceğim sana. Çan çan çan. Öldü ama uyandırıcı. Uyan. Çan senin hemen eşyalarını alman lazım. Çan kaç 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 kaç.
Lan hayır hayır.
Kaç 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 kaç. Ben uyandırıcıyı öldüreceğim.
Benim eşyalarımı almamalıyım.
Sen kimi uyandırıyorsun lan kardeşim?
Ya bırak.
Uyandırıcıyı kestim.
Sinir bozanlar çok gıcık abi. Uyandırıcılar.
Yani adı üstünde sinir bozan. Çok da sinir bozuyorlar. Gerçekten. Şu an bir tek sinir bozanlar kaldı sanırım.
Sinir bozan arkanda.
Ah!
Bitti.
Ah! O öldü. Güzel.
Kalkan aç, kalkan aç.
Öldü. Senin hemen eşyalarını alman lazım. Etrafta şu anki yerde sinir bozan yok sanırım. Bitti. O zaman başka... Ah!
Gıcık da.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Ender Pearl. Aa, Ender Pearl'ı kaybetmedim. Çalan bu, buldum Ender Pearl'ı. Ender Pearl çok önemli bizim için.
Oğlum Nautilus kabuklu boğulmuş var da çan orada çapulcu var. Biz nasıl çapulcuyu öldüreceğiz?
Ben tek başıma çapulcu kestim.
Hmm. Ee, ama bu zor olabilir ya. İkimizin de canı az şu anda.
Ee,
Aa! Sinir bozan hala nasıl var ya? Bir çıkıyorlar bir çıkmıyorlar.
o bütün da, kalan bütün bölümlerde var. Ekmekleri şuraya alayım. Kalkanımı bu kalkanı takacağım.
Öldü.
Daha güçlü. Kalkan dönüştürmeyle vakit harcayayım. Ee, aha, sen daha mor. Benden kaçıyorlar. Güzel, zümrüt.
O çan çapulcu harika yüzüyor şu anda suda. Banyo keyfi yapıyor şeref.
Çapulcuyu ben kesiyorum.
O üstünde de bir tane yağmacı var.
Manyak mısın? Beni kesemezsin. Dedim. Dinlemedim.
Hmm, Çağan buraya çapulcu da... Yani, tamam. Bir tek çapulcu kaldı Çağan.
Ha, kalanı
Ben bu çapulcu tipinden çok korkuyorum, en azından suda.
uçarak girdim.
Hadi. Ölüyor. Bana kilitlenmiş bu şerefsiz. İyi güzel. Öldü. Bir tek kalan mob kalmış. Kalan mob kalmış. Evet çok güzel. Kalan mob kalmış. Çok çok normal bir tümce.
Hayır, keskinlik basmış.
Çağan biz sanırım yine çok zor bir seviye aldık. Biz niye bu kadar zor seviye... He Çağan biz...
Ha, burada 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 burada.
Çağan biz hardcore'dayız ondan dolayı. Böyle çok zor seviyeler geliyor.
Aa, gitti.
Ee, yeni ne şu anda Çağan? Bitmedi daha. Daha bu kabus bitmedi.
Korkma korkma korkma. Korkma ya, gel.
Çağan düşün şimdi full netherite zırhlı yağmacılar <laughs> geliyormuş. Bir de defalarca çapulcu.
Tolga sen şu şarkıyı hatırladın. Tolga şu şarkıyı hatırladım.
Hayır.
Böyle e, böyle adam e, o, e, tilki kıyafeti giymişti.
Ha, what does the fox say? Ya ti ta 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 ta.
Ha, geliyorlar burada.
Oh. Ben bu ikisini hallediyorum. Diğerleri sende. Aa, çok zor, çok zor. Suda, suya girdiler.
Kes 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 kes. Bak abi.
Öldü.
Oha! Galiba dur, büyülü elmas zırh çıktı galiba. Yok. Demir zırh. Patlama korunması üç, dikenler bir.
Hmm, baltalı köylü, ben bunu öldürüyorum.
Ben de bunu kesiyorum.
Hmm, Çağan akşam oldu, uyuyalım.
Tolga bak sabah e, gecenin birinde falan kalkarız. Olmaz ya.
Çağan! O zaman
Vay, ooo! Çok güzel yaptım.
ne yaptım bilmiyorum <laughs> ama tamam. Hmm, yağmur da yağıyor. Harika.
Ben kapatabilirim ama buna yetkim yok.
Evet çünkü biz survival oynuyoruz. Ve yaratıcısız.
Dur, ben kendime de yıldız yapacağım.
Tulgar şu anda kendim operatör değilim. Yaratıcıya falan da alamıyorum. Ben de üyeyim.
Hmm. Tamam.
Kalan mob sayısı iki diyor hala. Şurada bir tanesi. Dur hatta ben şuradan bir tane vurayım.
Hmm, ben diğerine bakıyorum.
Gel.
Aa! Uyandırıcıymış. Hemen yağmacı yok e, şey spamlamadan öldürmeliyim diyecektim. Spamladım.
Çat.
Aa, çan!
Uzaktan gideceğim. Neden burada?
Heh, öldü.
Tamam. Güzel bu taktiği yapacağım.
Hmm, diğeri nerede?
Hadi be.
Ağaç.
Yapıyordum.
Ah! Ağacın içine girdi ya. Bunlar blokların içine de girebiliyor. Manyak öyle uç. Vuramadım tabii.
Geliyor geliyor geliyor. Yeni seviye geliyor. Zeytin altında. Ay bebek inek. Tipsiz. Çapulcu geliyor. Uyandırıcı.
Yine mi bu?
Uyan.
Aa! Çok az canım kaldı.
Uyandırma lan.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Bunu bir kere. Nereye gidiyoruz lan? Uyandırma lan bir kere. Adamı deli ediyorsunuz sonra. Bak bir kere şey uyandırmayın.
Şu an ben öleceğim.
Yeter ya.
Benim canımı yenilemem lazım.
Hop hepsi burada var bak. Sakin sakin. Sakin. Ben uyandırıyorum.
Cadı. Sen cadı mısın lan?
Ben öleceğim.
Sen cadı mısın? Şu an ben cadıyı öldürdüm.
Cadı hiçbir şey. Buraya gelir misin Tulgar yanıma?
Oha oha bu ne lan? Şu an biz birazcık can yenileyelim en iyisi.
Uyandırmayın. Tulgar uyandırıcı.
Ya bu ne? Bu hardcore'luktan çıktı, bu manyak horluğa dönüştü.
Manyak oldu.
Öldüm. Neyse hemen ben eşyalarımı alayım. Hemen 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 hemen. Ah! Çapulcu. Ah!
Ben de öldüm. Hayır. Tulgar ben yine uzun bir yolla gideceğim oraya.
Ne oldu?
Öldüm. Tam orta değil.
Niye lan?
Yatağımı kırdım.
Niye kırdın? Neyse ben burada...
Hareket yapacağım diye dediğim.
Ha. Ay yo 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 yo. Neyse burada baskın az kaldı.
İkimizin eşyaları kesin birbirlerinize birbirlerine girdi değil mi?
Ay. Baltalı köylü tipi beni öldürdü. Şerefsiz. Ben ben şuradan kılıcımı alayım.
Hah, köylü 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 köylü.
Ah! Oh tamam öldü.
Ben de kendimi görüyorum, yansıma yapıyor.
Ah!
İkimizin eşyaları birbirine girmiş, evet harbiden.
Hmm. Neyse artık onları birazdan düzenleriz biz.
Uyandırıcı. Allah aşkına bir uyandırma. Seni de uyandırmayacağım, kendimi de. Bir yıl uyuyacağım.
Hmm, Çağan bende iki, bende üç tane ölümsüzlük totem yok, iki tane.
Uyuyan güzel olur.
Ee, dur ben bir tanesini sana atayım. Ha, nerede o lan? Ha burada. Ben seni uyandırırım şimdi. Kaçma lan. Kaçma. Böyle uyandırırlar ondan sonra seni kardeş. Hmm. Sen
Bulgar dur sana kalkanını atayım.
baltalı köylü müsün lan sen? Benim Şu an ben korkunca veya çok sinirlenince manyak oynuyorum.
Yüz Spartalı. Bizim güzel envanter düzenlememizi yapmamız gerekiyor bundan sonra.
Şu an bu sırada benim botluğa ihtiyacım var şu anda.
Hot dog bende var. Elmas botlar.
E, o benim sanırım. Bende yok çünkü.
Ama ben de ekstradan bir tane hocam. Tamam, şu anlık <laughs> envanter.
Hmm, Çağan.
Efendim.
Sanırım benim elmas kılıcım da sende.
Bakalım. Yo, bende değil.
Ay, elmas kılıcım kayboldu. Ha yok buradaymış lan tamam.
Şurada şurada. Neredeler?
Bende demir kılıç var.
Kalan mı?
O senin galiba.
Benim envanterimde demir.
Şu an otuz tane şu anda şeyimiz var ha.
Ver.
Ne zümrütümüz.
Neymiş? Bende de on yedi tane var. Bu kırk yedi.
Oho! Ne ara o kadar oldu lan?
Ya abi diğer mob nerede? Kaçtı mı?
O tipler öyle kaçıyor. Yani ilk başta bir artistik taslıyor, ondan sonra kaçıyor. yedi saat boyunca onu arıyor. Şurada şu onun elinde Nautilus kabuğu var. O Nautilus kabuğu düştü, güzel.
Lan.
Son mobu buldun mu?
Hayır bulamadım. Ben bir hafiften dream testi yapıyorum.
O olursa çıldırırım. Lan be.
Hmm.
Dur, sesine doğru gitmemiz gerekiyor. Burada mı acaba? Gelmiş burada.
Buldun mu?
Hayır, dream yaptım. Tam düşecekken altıma yani.
Aa, Çağan ne oldu lan? Baskın bitti.
Lan baltalı köylü buradaymış ya. Vakit doldu.
Hmm. <laughs> Yine başarısız bir şekilde sonlandırdık.
Köylüler nerede? Hemen bakalım bir.
Köylü yok.
Yok vardı ya bu köyde.
Almamış ki lan, ben sabahtan beri etrafta dolaşıyordum onu aramak için, hiçbir şey görmedim.
Neyse, en azından zümrütlerimiz oldu.
Evet, zaten senin bir tane hapsettiğin köylü vardı. Onunla biz biz e, şey yaparak şunları değiş alıp koyarak şey yaparız. Çok sıkıntı olmaz. Ee,
O zaman hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Ev, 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 ev.
evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Yine baş yani es, eskisinden daha başarılı ama yine de başarısız olan bir tane yağmanın yine sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Çağan öldü.